Merhaba arkadaşlar, biz sizlerle birlikte ne yapıyoruz baba?
Ne yapıyoruz Nehir?
Çocukların dışarıda dikkat etmesi gereken kuralları işliyoruz.
Evet. Bugün bununla ilgili iki tane short video çektik. Değil mi?
Evet.
Bir tanesi doğruydu değil mi Azra?
Hı hı.
Bir tanesi yanlıştı. Doğru olan neydi Azra, bir anlatır mısın mesela?
Doğru olan da babasını çağırıyor.
Doğru olan da babasını çağırıyor. Aferin. Değil mi? Yanlış olan da Nehir ne oluyor?
Alıyor şekeri, bayılıyor, kaçırılıyor.
<laughs> Değil mi? Böyle kötü sonuçları olabilir. Dışarıda neymiş?
Evet.
Demek ki anlatmaya çalıştığımız şey çocukların dışarıda, zaten çocuklar dışarıda yalnız dolaşmamalı değil mi?
Hı hı.
Yalnız gezmemeliler. Anne ve babaları yanında değilse hiçbir şekilde yabancılarla konuşmuyor ve yabancılardan bir şey almıyorlar. Bununla ilgili bir de dışarıda dikkat edilmesi gereken kurallardan bir de trafik kuralları var değil mi Nehir?
Evet.
Hı hı.
Onları da bugün not aldık. Bir gün onun içinde video çekmeye çalışacağız. Trafik kuralları ile ilgili mesela çok fazla geniş kapsamlı bir şeyler çekmek lazım diye düşünüyorum. Onu da çok örnekleriz. İyi ya da kötü örnekler yaparız. Ama genel hatlarıyla çocuklar zaten dışarıda anne ve babaları yanlarında olmadan dolaşmıyorlar. Dolaşmak zorundaysalar mesela Nehir, mesela Azra, ne yapacaksınız?
Hı hı.
Mesela Nehir, trafiğe çıktın, yürüyorsun yolda.
Evet.
En çok dikkat etmen gereken konulardan birkaç tane bize örnek verebilir misin?
Sağımıza solumuza bakmalıyız.
Evet, sağına soluna bakacaksın.
Baba.
Sonra yaya geçidi varsa yaya geçidinden geçeceğiz.
Karşıdan karşıya geçerken yaya geçidini kullanacağız değil mi?
Evet.
Evet. Duran bir araç olsa bile o aracı mutlaka çalışıyor gibi düşüneceğiz değil mi Azra?
Hı hı.
O aracın arkasından yakın bir şekilde, önünden hiçbir şekilde yakın olarak geçmemeye çalışacağız. Çünkü sürücüler sizi görmeyebilir. Değil mi?
Aynen. Aynen.
Evet, bunun örnekleri çok. Onun dışında Nehir senin söyleyeceğin bir şey var mı? Trafikle ilgili.
Sürücüyle ilgili.
Sürücü veya yaya ile ilgili söyle bakalım.
Sürücü hız sınırını geçmemeli.
Bu sürücülerle ilgili olan bir şey bizi çok ilgilendirmiyor ama biz her an hız sınırını aşabilir gibi düşüneceğiz. Değil mi Azra?
Hı hı.
Mesela sürücü cep telefonu çalabilir, telefona bakabilir.
Hı.
Aracın içinde bir şeyle uğraşabilir, sizi fark etmeyebilir. Çocuklar o yüzden trafikte çok fazla dikkatli olmalılar. Gerekirse trafikle ilgili anne ve babalarından kendileri için küçük eğitimler vermelerini isteyebilirler. Değil mi Nehir?
Evet.
Mesela sen olsan ne istersin Nehir? Örnek ver bakalım bize.
Ne mi isterim?
Evet.
Yani bir şey istemem.
Araba kullanmayı mı öğrenmek istiyorsun? Azra'cığım sen?
Baba ben araba kullanmak istiyorum ve çocuklara çarpmamak istiyorum.
<laughs> Çocuklara çarpmamayı istiyorsun, evet. Yani büyüklerin çocuklara özellikle trafikte çocuk olan yayalar olduğunda daha dikkatli olmalarını istiyorsun değil mi?
Hı hı.
Biz onları bugün uzun uzun not aldık buraya. Aslında bugün onunla da ilgili video çekecektik, short videosu, ama Çok fazla vakit yetiştiremedik.
Yetiştiremedim.
Vakit olmadı. Akşam oldu. Ama en çok gördüğümüz ne Nehir mesela? Sen okula gidiyorsun. Trafikte karşılaştığın birkaç tane örnek olay bize verebilir misin?
Veririm.
Tabii ki. Buyur.
Okul geçidinden geçiyor normal insanlar ki biz de geçiyoruz.
Evet.
Başka ne var ki yani?
Yani mesela gördüğün şeylerden örnek ver bize işte. Okula gidiyorsun, geliyorsun.
Okula gidiyorum, geliyorum.
Okulun kapısında mesela sizin çok yoğun oluyor okul kapısı, değil mi?
Evet.
Söyle kızım. Tamam, olur, o zaman söylersin.
Ben normalde böyle veliler çok kapıya dolaşıyor.
Evet.
Onun için çok rahatsız oluyorum. Hani velini bulamıyorsun, geçemiyorsun.
Araçlarla doluşuyorlar değil mi kapı önüne?
Evet.
Değil mi? Evet. Araçlarla okulun önüne kadar geliyorlar. Okulun içine kadar girmeye çalışıyorlar. Yayalar da çıkamıyor.
Bazıları içeri bile giriyor yani.
Öğrenciler de çıkamıyor. Evet. Okul önlerinde araçların çok daha dikkat etmesi gerekiyor. Zaten genellikle sizin okulun önünde tedbir alınıyor. Ben trafikle ilgili onları gördüm. Yani senin söyleyeceğin bir şey var mı Nehir bu konuyla ilgili?
Yok.
Onun dışında dışarıda dikkat edilmesi gereken kurallardan bir tane daha var. Yerde bulduğumuz şeylerle ilgili. Bu çok önemli. Şimdi çocukların aklına hemen şey geliyor. Yerde bulduğumuz işte şeker, çikolata gibi şeyler bulabiliyor çocuklar. Açılmış ya da kapalı, kapalı ambalaj da olabilir. Ama en çok dikkat etmeniz gereken şeyler ne biliyor musunuz? Dışarıda gördüğünüz her şeyi çöp diye alıp atmamanız lazım aslında sizin. Niye Nehir?
Niye?
Tıbbi atık olabilir.
Ha evet.
Değil mi? O çöpü atan kişi tıbbi bir sorunu olabilir. Salgın bir hastalığı olabilir. Değil mi Azra?
Hı hı.
Sonra ne olur çocuklar?
Ne oluyor mu?
Hastalanır mı?
Aynen.
Bulaşır.
Bulaşıcı olur değil mi?
Aynen bulaşıcı.
Sen hiç grip oldun mu?
Oldu.
Dışarıda gezerken grip oldun değil mi?
Yok yok.
<laughs> Olmadı mı?
Şey, bir örnek daha verebilir miyim?
Dışarıda bulduğumuz şeylerle ilgili mi?
Hayır.
Neyle ilgili?
Şeyle ilgili. Hani bisiklet sürüyorsun, kask takman gerekiyor.
Evet, onu da buraya not aldık. Ona da geleceğiz.
Baba, bisiklet sürdüğümüz zaman peki şurada çevremizi takmıyoruz değil mi?
Korumaları takacağız.
Bak burada çevre takmıyoruz değil mi?
Dizlik.
Dizlikleri takacağız, evet.
Aynen dizlikleri.
Şimdi ona geleceğiz birazdan Nehir. Bu yerde bulduğumuz her şeyi hemen almıyoruz elimize.
Hı hı. Aynen almıyoruz.
Evet.
Çünkü bulaşıcı olabilir.
Bulaşıcı şeyler olabilir.
Tıbbi atık.
Başka ne bulabiliriz? Para bulabiliriz yerde mesela.
Aa, paraya dokunmayacağız.
Parayı ne yapacağız Azra?
Pis çünkü.
Tamam, sahibine, oralarda sahibi olduğunu düşündüğümüz biri varsa değil mi Nehir?
Sahibine götüreceğiz.
Sahibine götüreceğiz.
Pisse, pisse amca.
Pis bir çöpse, kirli bir çöpse ellemiyoruz zaten. Çöpe atmak gibi bir şey olmuyor kesinlikle. Onun için o konu üzerinde de bir video çekmemiz lazım Nehir.
Örnek vermek istediğim bir şey var mı Nehir?
Parayla hiç yapmıyorum baba.
Neyle ilgili verebilirim ki?
Tamam, onu sonra konuşalım. Tamam, bu bir parkta bisiklet kullanma mı, yolda bisiklet kullanma mı? Hangisiyle ilgili?
Parkta ve yolda.
Evet.
Parkta parkta.
Yolda özellikle bisiklet şeyin yolundan gideceğiz.
Yolda bisiklet sürme.
Baba, yolda bisiklet sürerse sağımıza solumuza bakmayın.
Efendim.
O yüzden parkta sürelim.
Evet.
Park daha önemli.
Hani mesela trafik oluyor, kırmızı ışık oluyor ya ışık.
Yolda bisiklet sürmemeye çalışalım. Evet.
İşte oradan bazıları hani araba, araç veya motosiklet gibi giriyorlar trafiğe.
Hı hı. Evet.
Sonra önlerine geçiyorlar.
Evet.
İnsanların bu sefer yollarını kapatıyorlar. Olmaması gerek. Araba çarpabilir yani.
Kesinlikle. Bir de ne var? Bisiklet süren bir çocuk mutlaka gerekli koruyucu ekipmanlarını takmalı. Sen takıyor musun Nehir?
Hı hı. Baba, mesela taytar süren çocuk
Biz
Kaykay süren çocuk.
taştığını takmıyor. Bacaklarına iptal şeyini takmıyor.
Evet. Evet. Onları takıyoruz. Paten, kaykay, bisiklet bu gibi araçları sürerken ne yapıyoruzmuşuz Nehir?
dizliklerimizi koruyucu, evet, takıyoruz.
Koruyucu ekipmanlarımızı takıyormuşuz. Evet.
Biz bunun bir de
Çünkü düştüğümüz zaman bir yerimiz acımasın diye.
Evet.
dersini de alıyoruz.
Evet. Siz dersini de alıyorsunuz. Şimdi burada mesela şeyler de var.
Trafik güvenliği.
Uzun uzun not almışız onları. Tatile çıktığımızda da dikkat edilmesi gereken kurallar var da onlar için ayrı video çekelim. Çünkü tatilde çok fazla.
Baba, tatilde anladım ki tatilde bir tane insan çok deriye gidiyor, oradan köpek balığı dererse sakın köpek balığına yaklaşmayın.
Efendim çocuğum. Tamam, onunla ilgili sonra video çekeceğiz.
En çok derinlere giderseniz de boğulursunuz. Çabuk en derinlere gitmiyorsunuz.
Evet, çok derine girmiyoruz.
Dubaları açmam.
Onlarla ilgili uzun bir video çekeceğiz Nehir. Özellikle deniz.
Dubaları
Tatilde mi çek?
Tabii, denizle ilgili, özellikle denize giden çocuklar, denize girmeye, tatile giden çocuklarla ilgili.
açmamalı.
Onun dışında bir çocuk yolda yürürken annesi ve babası yanında.
Evet.
Annesi ve babasının elini bırakmıyor değil mi?
Aynen.
Senin yaşındaki çocuklar için özellikle değil mi?
Hı hı.
Ne yapıyormuşuz?
Babamızın, annemizin elini de bırakmıyoruz.
Evet. Hiçbir şekilde hızlanıp bir anda kaçmıyoruz anne babamızın yanından değil mi?
Aynen.
Bunu çünkü çok gördük biz. Parkta en çok gördüğümüz sorunlardan bir tanesi ne mesela Nehir?
Bisiklet sürüyorlar, kaldırıyorlar.
Çocukların, evet, sürücüler, bisiklet süren çocuklar.
Sonra ayakta sürüyorlar.
Evet. Bu şekilde bisiklet sürülmez parkta değil mi?
Aynen.
Başka çocuklara zarar verebiliyor mu?
Evet.
Senin başına geldi mi hiç?
Verebilir. Baba, benim başımda bir önüne bakmayan kız var. Bisiklet sürüyor.
Evet.
Ardından bana çarpmaz mı?
<laughs> Sana çarpmış.
Bat, bat.
Evet, burada iz kalmış. Gördün mü Nehir?
Evet.
Şurada izi var. Evet.
Burada görebilirsin.
Böyle bir olay başına gelmişti senin değil mi?
Aynen.
Evet.
Ne yaptın? Ablama mı kızdınız?
Bende var.
Vallahi o zaman kızmaya fırsatımız olmadı. Hemen alıp seni hastaneye götürmüştük.
Ne alaka ya, hastaneye mi götürdün?
Şeyde
Evet, hastaneye götürdük.
Baba.
Bir de
Ha. Baba.
Baba.
efendim Nehir?
Ben de hani bisiklete takla atmıştım ya.
Ha sen evet sürerken koruyucu ekipmanın olmadığı için sen o zaman yeni öğreniyordun ama. Bir de şimdi şey var mesela Nehir. AVM'lerde anne ve babalarınızın yanında dolaşırken AVM'lerde çok dikkat etmeniz gereken kurallar var.
Neymiş?
Merdiven.
Neymiş? Azra söyle bakayım.
Merdiven.
Öncelikle yürüyen merdivenlere çok dikkat ediyorsunuz.
Aynen.
Evet.
Çünkü şey olabilir, bir şeye sıkışabilir.
Evet. Evet.
Şey bir de tuvalet konusu.
Tuvalet konusu.
Titizlik.
Tamam, onu ayrı işleyeceğiz. Ama ilk önce tamam onu ayrı işleyeceğiz.
Tuvalet konusu ne?
AVM'nin içerisinde çok dikkat etmeniz gereken kurallar. Mesela en çok gördüğümüz ne? Saklambaç oynayan çocuklar.
Aynen.
Evet.
Evet.
Oynarsalar bir de saklambaç oynuyor bir çocuk, değil mi?
Anlat bakalım. Evet.
Oynadığı zaman oradan birisi dermez mi? Yani oradan birisi dermiyor da saklambaç oynuyor. Oradan bir çocuk düşmez mi?
Değil mi? Allah korusun. Şöyle değil mi?
Aynen.
Bunlara dikkat ediyoruz.
Yerler kaygan.
Yerler çok kaygan, koşmuyoruz. AVM'lerin içerisinde anne ve babalarımızın talimatlarını dinliyoruz değil mi?
Evet. Nasıl?
Sen dinliyor musun Azra?
Dinliyorum da. Mesela çok dermedi de bir şey diyeceğim.
Hiç AVM'de başına bir şey geldi mi senin? Ne geldi başına?
Geldi.
Baba hiçbir şey dermedi. Baba
Hı.
Geldi.
derdi bakayım.
Ne oldu?
Ablamla mesela arkadaşımla buluşuyordum, tamam mı? Ondan sonra biz abuşya tambaç oynuyorduk.
Evet.
Ondan sonra bir düştüm.
Kafayı vurdun değil mi?
Aynen.
Evet. Sonra soluğu nerede aldın?
Elasta'da ama. Solu mu?
Soluğu nerede aldın?
Hastanede.
Hastane.
Solu ne be?
<laughs> Soluk.